güzel ve çirkin. Bir varmış, bir yokmuş. Eski zamanlarda zengin bir tüccar varmış. Üç kızı olan bu tüccarın kızlarından ikisi son derece bencilmiş. Ama üçüncüsü, yani güzel olanı hem iyi kalpli hem de sevgi doluymuş. gün tüccar gemilerinin şiddetli bir fırtınada battığı haberini almış. Zavallı adam barını yoğunu kaybetmiş. Geriye bir tek kasabadaki küçük evi kalmış. Aç gözlü iki kardeş bu durumdan hiç hoşlanmamışlar. Yatakta yatmak ve oflayıp puflamaktan başka bir şey yapmaz olmuşlar. Evin bütün işleri güzele kalmış. Bir zaman sonra tüccar kayıp gemilerinden birinin limana ulaştığını duymuş. Haberin doğru olup olmadığını öğrenmek için yola çıkmadan önce kızlarına dönüşte size ne getireyim diye sormuş. Aç gözlü iki kardeşin neşeleri hemen yerine gelmiş. Elbiseler ve mücevherler isteriz demişler. Peki sen güzel diye sormuş tüccar. Bir gül, o bana yeter, demiş güzel. Birkaç gün sonra tüccar evine gitmek üzere üzgün üzgün yola koyulmuş. Yine yoksulmuş çünkü son gemiden ona kalan paraları da dolandırıcılara kaptırmış. Akşam karanlığı bastırırken bir ormana varmış. Orman hem karanlık hem de çok soğukmuş. Şimşekler çakıyor, rüzgar yerden karları havalandırıyormuş. Uzaklardan kurtların uluma sesleri geliyormuş. Tüccar nereye gittiğini bilmeden atıyla birlikte karların üzerinde bata çıka saatlerce yol almış. Derken birden ileride pencerelerinden dışarı parlak ışıklar sızan son derece güzel bir şato görmüş. Ama bu çok garip bir şatoymuş. Çünkü şöminelerinde harıl harıl ateş yanmasına, bütün odaları gün gibi aydınlık olmasına rağmen ortada kimsecikler yokmuş. Tüccar seslenmiş. Seslenmiş, cevap veren olmamış. Sonunda beklemenin bir anlamı olmadığını anlayınca Atını ahıra bağlamış ve salondaki uzun masanın üzerinde hazır bekleyen yemeği yemiş. Sonra da bir yatağa uzanıp uyuyakalmış. Sabah uyandığında onun için bırakılmış yeni kıyafetler bulmuş yanı başında. Aşağıda da güzel bir kahvaltı onu bekliyormuş. Bu şato bana acıyan iyi kalpli bir periye ait herhalde demiş tüccar. Ona bir teşekkür etmeliydim diye düşünmüş. Tüccar şatodan ayrılırken bahçedeki gülleri fark etmiş. Hiç yoksa güzele verdiğim sözü yerine getireyim bari demiş içinden. Güllerden birini koparmış ama koparır koparmaz müthiş bir kükremeyle inlemiş her yan çalıların ardından korkunç görünüşlü bir canavar çıkmış. Öylesine korkunçmuş ki tüccar neredeyse korkusundan bayılacakmış. Seni değer bilmez adam diye kükremiş canavar. Hayatını kurtardım, seni besledim, giydirdim. Sen kalkmış güzel güllerimi çalıyorsun, hemen ölmeyi hak ettin.'' Tüccar canavarın karşısında diz sökmüş. Gülü kızlarımdan birine götürecektim efendim demiş. Ben efendi falan değilim, bir canavarım diye hırlamış yaratık. Sonra tüccarın tepesine dikilmiş. O değerli kızlarına gelince git sor bakalım onlara. Hayatına karşılık içlerinden biri gelip benimle yaşar mı? Bu teklifimi kabul eden olmazsa üç ay içinde öleceksin. Tüccar gün ışığıyla aydınlanmış ormanın içinden üzgün bir şekilde atını sürüp evine dönmüş. Evde iki bencil kız kardeş babalarının başından geçen korkunç maceraları dinlerken kılları bile kıpırdamamış. Babaları onlara kıyafet ve mücevher getirmedi diye küplere binmişler. Ama güzel onlar gibi yapmamış. Baba izin ver ben gideyim demiş hiç tereddüt etmeden. Tabii ki sen gideceksin. Suç sadece senin demiş kardeşleri. Gül isterim diye tutturmasaydın canavar babamızı öldürmeyi düşünmeyecekti bile. 3 ay geçince tüccar şatoya güzelle birlikte gitmiş. Her şey orayı ilk gördüğü gibiymiş. Etrafta yine kimsecikler yokmuş, sofra hazırmış, yemeklerini yemeyi bitirdiklerinde canavar ortaya çıkmış. Güzel korkusundan tir, tir titremeye başlamış. Çünkü canavar babasının anlattığı kadar korkunçmuş. Hatta daha da korkunç. Buraya kendi isteğinle mi geldin?" diye sormuş canavar. "Evet." demiş güzel. "O zaman baban sabah olunca buradan gidecek ve bir daha buraya hiç gelmeyecek." Sabah olup da babası gidince güzel tek başına kalmış. Öyle bir süre ağlamış ama sonra gördüğü rüyayı hatırlayıp biraz olsun rahatlamış. Rüyasında bir peri, "Üzülme. Babanın hayatını kurtarmak için gösterdiğin bu cesaret karşılıksız kalmayacak." demiş ona. Heh, belki de bu yaşama alışırım diye düşünmüş. Neşesi birazcık yerine gelmiş, bahçede dolaşmış. Güllere bakarken içi hüzünle dolmuş. Sonra şatonun içini gezmiş. O da kapılarından birinin üzerinde adının yazdığını görünce çok şaşırmış. Kapıyı açıp içeri bakmış. O da tam istediği gibi döşeliymiş, kitaplarla, müzik aletleriyle doluymuş. Canavar, beni burada rahat ettirmeye çalıştığına göre bana zarar vermez herhalde diye düşünmüş güzel. Sonra bir kitap almış eline, kitabın üzerinde altın yaldızla ''Sevgili kraliçem, her isteğin emirdir benim için'' diye yazıyormuş. ''Şu anda babamı görebilseydim keşke'' demiş güzel yüksek sesle. Bunu der demez odanın öteki ucundaki aynada babasının görüntüleri belirmiş. Böylece güzelin yalnızlık duygusu ve ev hasreti biraz olsun geçmiş. O gece yemekte canavar ortaya çıkmış. Seni izlememe izin verir misin güzel? diye sormuş. Buranın sahibi demiş güzel. Hayır demiş canavar. Şaton senin emrindedir. İstersen hemen giderim. Canavar bir an duraklamış. Yalnız bir şey soracağım. Beni çok mu çirkin buluyorsun? Güzel ne diyeceğini bilememiş önce. Sonra başını kaldırıp canavara bakmış. Bunu söylemek istemezdim ama doğruyu söylemeliyim. Evet, çok çirkin buluyorum demiş. Güzel yemeğini bitirince canavar benimle evlenir misin diye sormuş. Hayır canavar asla demiş güzel. Canavar derin bir iş geçirirken çıkardığı ses tüm şatoda yankılanmış. Her gece saat 9'da canavar konuşmak için güzelin yanına geliyormuş. Güzel gün geçtikçe canavara alışmaya başladığını fark etmiş. Hatta geç kaldığında onu merak bile ediyormuş. Keşke diyormuş bu kadar çirkin olmasaydı. Keşke ikide bir de bana evlenme teklif etmeseydi. Çünkü güzel canavarın evlilik teklifini geri çevirdiğinde çıkardığı o seslerden çok korkuyormuş. Canavar bir gün... Beni sevmeyebilirsin ama beni bırakıp gitmemeye söz vermen gerek demiş. Her günü birbirine benzeyerek üç ay böyle geçmiş. Derken bir gün güzel aynı da babasının hasta olduğunu görmüş. Hemen canavara babasına bakmak için eve gitmek istediğini söylemiş. Tabii ki git güzel demiş canavar. Ama geri dönmezsen kederimden öleceğimi bil. Korkarım ki babanın yanında kalmak isteyecek, dönmeyeceksin. Ama eğer fikrini değiştirir de dönmek istersen, yüzüğünü yatağın yanındaki sehpaya koyman yeterli. Sabah olduğunda şatomda açacaksın gözlerini. Hayır hayır bir hafta sonra döneceğim söz demiş güzel. Ertesi sabah güzel babasının evinde kendi yatağında açmış gözlerini. Babası onu karşısında görünce çok sevinmiş, kendini daha iyi hissetmiş. O gün öğleden sonra kısa süre önce evlenmiş olan kız kardeşleri babalarını ziyarete gelmişler. Eve geldiklerinde babalarının biricik kızını karşılarında görünce kıskançlıktan ve öfkeden çatır çatır çatlamışlar. Dinle demiş iki kız kardeşten biri: ona bir oyun oynayalım. Burada bir hafta daha kalmasını sağlayalım. O zaman canavar gelir ve onu öldürür. Bağırıp çağırıp onu kötülemek yerine iki kardeş gözlerine soğan sürüp güzelin karşısına yaşlı gözlerle çıkmışlar ve ondan ayrılmak istemediklerini söylemişler. Güzel bir hafta daha kalmaya söz vermiş. Çok geçmeden güzel canavarı babasını özlediği kadar özlediğini fark etmiş. Bir gün rüyasında canavarı şatonun bahçesinde kaskatı ve cansızı yatarken görmüş. Uyandığında benim yaptığım düpedüz acımasızlık diye düşünmüş. Hemen yüzünü parmağından çıkarıp başucundaki sehpanın üzerine koymuş. Sabah gözlerini canavarın şatosunu da açmış. O gün akşama kadar canavarı beklemiş. Saat 9 olmuş, canavar gelmemiş. 9'u çeyrek geçmiş, ortalarda yok. Birden endişe içinde koşa koşa şatodan bahçeye çıkmış. Canavar bahçede boylu boyunca yatıyormuş. Onun ölümüne neden oldum diye düşünmüş güzel. Hemen ona sarılmış, Canavarın kalbi hala atıyormuş. Artık dönmezsin diye düşündüm. Yemeden, içmeden kesilip ölmeye hazırlandım. Artık ölmeye hazırım." demiş canavar. "Ama ben seni seviyorum canavar." demiş güzel. "Seninle evlenmek istiyorum." O anda tuhaf bir şey olmuş. Birden sanki şato daha bir güzel daha bir ışıltılı hale gelmiş. Güzel bir süre etrafına bakılmış, sonra tekrar canavara çevirmiş başını. Fakat canavar yerinde yokmuş. Yattığı yerde şimdi genç, yakışıklı bir prens duruyormuş. Ben canavarı istiyorum diye ağlamaya başlamış güzel. Prens bu sırada ayağa kalkmış. Canavar benim demiş. Kötü bir peri bana büyü yapmıştı beni yüzüne bakılamayacak kadar çirkin bir yaratığa dönüştürmüştü. Bana benimle evlenmek istediğini söylemeseydin hayatımın sonuna kadar öylece kalacaktım. Prens güzeli şatoya götürmüş, şatoda güzel babası ve rüyasında gördüğü iyi periyle karşılaşmış. Gösterdiğin cesaretin ödülünü aldın demiş iyi peri güzele. Peri sihirli deneyini sallamış. Birden şatodaki herkes prensin topraklarında bulmuş kendini. Orada halk coşku ve alkışlarla karşılamış prensi. Çok geçmeden güzel ve canavar evlenmişler. Dünyanın gelmiş geçmiş en mutlu prens ve prensesi olmuşlar.